Merhabalar değerli arkadaşlarım. Kaçıncı denemedeyiz? on üç. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. İzlenmelerimiz pek iyi olmasa da arkadaşlar biz enerjimizi düşürmeden hizmete devam edeceğiz. İyi seyirler. Aşağıdakilerden hangisi hakkın devlet eliyle korunduğu hallerden değildir? Şimdi burada kritik noktamız devlet koruması. Önce gelin bir şey hatırlayalım. Bakın ben buraya hak yazıyorum. Hakları kimler korur? Ya kişinin kendisi korur arkadaşlar ya da devlet korur. Devlet koruması da iki şekilde olur. Talep ve dava. Kişi koruması meşru müdafaa, zaruret hali ve kuvvet kullanmadan oluşuyor. Arkadaşlar devletin korumasında değildir istiyor. Tespit davası, men davası, önleme davası, vekaletsiz iş görme davası devletin korumasındaki şu ikinci aşama var ya, dava aşaması orada. Ama Diyarbakır seçeneğindeki meşru müdafaa kişinin kendi hakkını koruma yollarındadır. Meşru müdafaa neydi? Başlayan veya başlamasına kesin gözüyle bakılan bir saldırıyı, kritik kelime orantı, orantılı bir şekilde def etmekte. Peki. Birden fazla kişinin ölümünde hangisinin önce ya da sonra öldüğü bilinemiyorsa işletilen karine aşağıdakilerden hangisidir? Birden fazla kişi bilinemiyor ve karine. Önce gelin karineyi hatırlayalım arkadaşlar. Bilinen bir olaydan bilinmeyen bir olaya ulaşmaya ne denir? Karine. Adi karineler ve kesin karineler diye ayrılıyordu. Birden fazla kişiden hangisinin önce öldüğünü bilemiyorsak birlikte ölüm karinesi. Orada şöyle bir cümle var. Birlikte ölüm karinesi anlatılırken şöyle deriz sınıflarda. E, aynı anda ölenler birbirinin yasal mirasçısı olamazlar deriz değerli arkadaşlar. Ölümün en geç kaç gün içinde nüfusa bildirilmesi gerekmektedir? Evet, bir vatandaş Allah korusun bir yakınını, akrabasını kaybettiği zaman kaç gün içinde nüfusa bildirecek? Ölüm bildirim süresi on gün. Eğer soru şöyle olsaydı ki ön lisanslara sorulmuştu. Ölüm ile ilgili bilgilerin kaydedildiği yasal deftere veya kütüğe ne ad verilir demişti. Ölüm kütüğü. Doğum ile ilgili bilgiler kaydediliyorsa doğum kütüğü. Ölümde bildirim süresi on gün. Eğer doğumu sorsaydı yurt içi doğum otuz gün, yurt dışı doğum bildirim süresi altmış gündür. Bunları da not edin lütfen. Aşağıdaki ülkelerden hangisi geleneksel teamülü anayasa kullanmaktadır diyor. Yani soru diyor ki hangisinde yazılı bir anayasa yoktur? Türkiye'de, Avusturya'da, Amerika'da ve Fransa'da yazılı anayasa var. Ama İngiltere'de, Hindistan'da ve İsrail'de yazılı anayasa yoktur canlar. Avrupa'da ilk yazılı anayasa aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi normalde Ö S Y M'de hem T Y T'de hem de K P S S'de Ö S Y M şunu sordu. Dünyanın ilk yazılı anayasasını sordu. O da Amerika Anayasası'dır. Thomas Jefferson'ın kaleme aldığı. Ama burada Avrupa'nın ilk yazılı anayasasını soruyor. Avrupa'nın ilk, dünyanın ise ikinci çağdaş yazılı anayasası Fransız Anayasası'dır. Ha şu neydi? Sened-i İttifak neydi arkadaşlar? İkinci Mahmut Ayanlar arasında Osmanlı'daki ilk Anayasal gelişme ve belgeydi. Magna Carta neydi? Kral Yursuz John ile Lordlar arasında İngiltere'de Avrupa'daki ilk demokrasi hareketlerinden biri kabul ediliyor. Avrupa'da ilk kez bir kralın yetkisi sınırlanıyor. Teşkilat-ı Esası Türkiye'nin ilk anayasasıdır. Eğer Cumhuriyet'in ilk anayasasını sorarsa da yirmi dördü işaretliyoruz. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının durdurulması ilk kez aşağıdaki anayasalardan hangisinde yer almıştır? Canlar önce şu iki kelimeyi ayırın. Durdurmak mı, sınırlamak mı? Bir kere sınırlamak hafif olandır, durdurmak ağır olandır. Ve hakların durdurulması ilk kez seksen ikide. Peki ne diyor? Savaş, seferberlik, sıkı yönetim yok arkadaşlar. Savaş, seferberlik ve OHAL durumunda haklar kısmen veya tamamen durdurulabilir. İki tane kriter var durdururken. Biri ölçülülük, bir de uluslararası hukuka uygunluk ve haklar, haklar durdurulurken, sınırlama değil durdurulurken e, anayasaya aykırı tedbir alınabilir. Hadi bir daha söyleyelim. Savaş, seferberlik ve OHAL durumunda ölçülülük ve uluslararası hukuka uygun olarak haklarımız kısmen veya tamamen durdurulabilir, durdurulabilir ve haklar durdurulurken anayasaya aykırı tedbir alınabilir diyor anayasa diyor. Sendika kurma hakkı ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Sendika ve doğrudur istiyor. Birinci öncülde önceden izin almadan kurulurlar, doğrudur. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de dernekler, sendikalar, siyasi partiler, basım evi, süreli ve süresiz yayın, toplantı ve gösteri yürüyüşünde izin yoktur. Sadece işçiler tarafından kurulur. Hayır, hem çalışanlar hem işverenler tarafından kurulabiliyor. Aynı zamanda aynı iş kolunda birden fazla sendikaya üye olunamaz. Arkadaşlar bu değişti. iki bin onda artık aynı anda aynı iş kolunda birden fazla sendikaya üye olunabilir diye anayasada hüküm var. Hiç kimse sendikaya üye olmaya zorlanamaz gayet tabii. Bu arada biz doğruları arıyorsak bir ve dört bizim için doğrudur. Kamulaştırma bedeli ile ilgili çıkan uyuşmazlıklara ait davalar aşağıdaki mahkemelerden hangisindedir? Canlar, kamulaştırma, bedel ve dava diyor. Tamam mı? Önce şunu hatırlayalım mı? Kamulaştırma bir idari işlemdir. Kamulaştırma idari işlem olduğu için iptaline hangi mahkeme bakacak? İdare mahkemesi. Ama arkadaşlar bedeline itiraza Asliye Hukuk Mahkemesi bakıyor. Bunlar hep sınavda çıkmış ve tekrardan çıkabilecek sorular. Aşağıdakilerden hangisi kamu yararı başlığı altında düzenlenen hak ve hürriyetlerden değildir? Şimdi bu biraz zor bir soru. Doğrudan ezber sorusu. Temel hak ve hürriyetlerin tablosunu gözünüzün önüne getirin. Kişi, sosyal ve siyasi diye ayrılıyor ya. Bunun böyle bir tablosu var. Altları hepsi böyle madde madde dolu. E, diyor ki hangisi kamu yararının üst başlığının içinde değildir diyor. Toprak mülkiyeti, devletleştirme ve özelleştirme, kıyılardan yararlanma en çok bu çıkıyor mesela kamu yararında. Kamulaştırma. Bunlar kamu yararı içindedir arkadaşlar. Ama geçici işgal devletin mal edinme yöntemlerindendir. Ama kamu yararı başlığı altında değildir. Buna özellikle dikkat.
Aşağıdakilerden hangisi milletvekili adayı olmak için görevinden çekilmek zorunda değildir? Savcılar çekilir, YÖK üyeleri, Anayasa Mahkemesi Başkan ve üyeleri, Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları, emniyet mensupları, devlet memurları, öğretmenler, belediye başkanları, bunlar hepsi çekiliyor. Partilerin il ve ilçe yönetim kurulu üyeleri, meslek kuruluşlarının yönetimdekiler çekilir ama kim çekilmez? İşçi kardeşlerimiz bu konuda bu zorunluluğa sahip değiller. seksen ikiye göre Cumhurbaşkanı işlediği bir suçtan dolayı Yüce Divan'da yargılanması için T B M M'de gerekli karar yeter sayısı hangisidir? O rakamları hatırlayalım mı? üç yüz bir soruşturmayı ister. üç yüz altmış soruşturmaya karar verir. dört yüz Yüce Divan'a sevk eder. Peki dört yüzün hukuki yazımı, yazılımı nasıl oluyor? Üye tam sayısı olan altı yüzün üçte ikisi. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu. Hakim ve Savcılar Kurulu, adli ve idari yargı hakim ve savcılarına yönelik yukarıda verilen işlemlerden hangilerini yapar? Yani soru şu, H S K hangilerini gerçekleştirir? Mesleğe kabul etme, evet. Atama, nakil, tayin, özlük işleri, disiplin cezası vermek, açığa almak, ihraç etmek hepsi H S K'dedir. Dolayısıyla disiplin de aldık ama bakın ikinci öncülde idari diyor. Peki bizim hakim ve savcılarımız idari yönden hangi bakana bağlıydı? Adalet Bakanı. O zaman bu olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla hangilerini yapar dediği için doğruları aradığımız için bir ve üç oldu. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir? Ben şuraya U M diyorum. Uyuşmazlık. Bir başkan, altı asil, altı yedek. altıya altı nereden geliyor? Yargıtay üç, üç, Danıştay üç asil, üç yedek. Başkan nereden geliyor? Anayasa Mahkemesi'nden. O arkadaş hem burada görev yapıyor hem de burada başkanlık yapıyor. Uyuşmazlık Mahkemesi'nden de Yüce Divan'a giden tek kişi kimdir? Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'dır. O da nereden geldiği için Anayasa Mahkemesi'nden. Bir ülkede yetkili merciler tarafından yapılan hukuki normların tamamına verilen ad hangisi? Şimdi kritik noktaları çizelim. Yetkili merci yapıyormuş. Hukuki normların tamamıymış. Arkadaşlar yetkili merci vurgusu varsa, kamu gücü, yetkili merci, devlet vurgusu varsa bu bizi nereye götürecek? Mevzu hukuka. Şöyle düşünebilirsiniz. Hocam burada tamamı diyor. Neden e, pozitif hukuk değil? Arkadaşlar pozitif hukuk hem yazılıdan hem de yazısızdan oluşuyor. Yazılı yetkili merci yapıyor ama yetkili merci neyi yapamıyor? Yazısı. Bunu halk kendiliğinden getiriyor. Dolayısıyla yetkili merci vurgusu varsa veyahut sadece yazılı diyorsa, ki o zaman da çok kolay oluyor zaten, mevzu hukuku işaretleyelim. Aşağıdakilerden hangisi istisnai devlet memurları arasında yer almaz diyor. Vali, Büyükelçi, TOKİ Başkanı, T B M M memurları, MİT memurları, Cumhurbaşkanı memurları, devlet sanatçıları, mesela Bülent Ersoy devlet sanatçısıdır arkadaşlar. Bunlar istisnai memur ama Emniyet Müdürü altı yüz elli yediye tabidir. Dolayısıyla kaymakam, vali yardımcısı ve altı yüz elli yediye tabi olanlar güvenceli meslek memurluğudurlar. Buyurun birkaç tane sağlam genel kültür bilgisi paylaşalım. Canlar, Han Duvarları adlı şiirin şairi, yazarı kim? Faruk Nafiz Çamlıbel.
Peki Çile şiiri kime ait? Necip Fazıl Kısakürek'e ait. Üstad derler kendisine arkadaşlar. Peki otuz beş yaş, yani rakamla yazayım. otuz beş yaş şiiri kime aittir arkadaşlar? Cahit Sıtkı Tarancı'ya aittir. Peki Halikarnas balıkçısı olarak bilinen kişi kim? Cevat Şakir Kaba Ağaçlı. Kaba Ağaçlı. Tamam mı arkadaşlar? Han Duvarı Faruk Nafiz Çamlıbel. Çile şiiri Necip Fazıl Kısakürek. otuz beş yaş şiiri Cahit Sıtkı Tarancı. Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kaba Ağaçlı diyelim. Ve son olarak da ölüm şairini yazalım arkadaşlar. Ölüm şairi kimdir? Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Peki aynı zamanda şiiri neydi? otuz beş yaş şiiri. Peki Servan Hoca'da kalın. İyi çalışmalar diliyorum.